Hadi dersimize başlayalım. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle sözcükte yapı konumuzu işleyeceğiz. Sözcükte yapı bildiğiniz üzere 3 tane ana başlığa ayrılıyor. Biri basit sözcükler, türemiş sözcükler ve birleşik sözcükler. Öncelikle sizlerle basit sözcükler ve türemiş sözcükleri işleyeceğiz. Size böyle bir hikaye üzerinden anlatmaya çalışacağım ben bunu. Önce köklerimizden ağaç yapacağız. Sonra bulutlarımızdan yağmur yağdırıp çiçekler açtıracağız. Öyle bir anlatım olacak. Şimdi basit sözcüklerden başlayalım. Ben bir kelimeye basit sözcük diyebilmem için, biliyorsunuz sözcük kelimesinin diğer bir anlamı da kelime. Bir kelimeye basit sözcük diyebilmem için onun bazı özelliklere sahip olması gerekiyor. Bu özelliklere şöyle bir bakalım. Şimdi yapım eki almamış sözcükler olması gerekiyor. Yapım eki nedir onu biliyor muyuz?
Evet.
Geçen sene öğrenmiş olmamız lazım 5. sınıfta. Şimdi kelimelerimiz yapım eki almadığı için kelimenin anlamı da değişmiyor otomatik olarak. O yüzden kelimemiz daima kök durumunda. Tamam, bu kelime yapım eki almıyor. Peki çekim eki alabilir mi?
Evet.
Alabilir değil mi? Çünkü çekim eki aldığında herhangi bir anlam değişikliğine uğruyor mu kelime?
Hayır.
Harikasınız. Mesela burada örneklerimizi inceleyelim. Şimdi ailem, evi ve renkler kelimesi. Mesela renkler kelimesinde hangi ek var?
Ler.
Ler. Ler. Yapım eki mi, çekim eki mi? Çekim eki. O zaman ben bu sözcüğe yapım eki almadığı için basit sözcük diyebilir miyim?
Evet.
Harikasınız. Yine diğer örneklerimiz de aynı şekilde. Ailem, benim ailem. İyelik eki almış birinci kişi.
Evet.
Yani çekim eki. O zaman ben buna basit sözcük diyebilirim.
Diyebilirim.
Evi kelimesi hangi eki almış?
İyi.
Belirtme değil mi? Hal durum ekinden almış. O yüzden ben buna basit sözcük diyebilirim. Daha önce öğrendiğimiz çekim eklerini ufak bir hatırlayalım dedik. Ama zaten siz bakıyorum hatırlıyorsunuz. Çok güzel. Bizim iki tane çoğul ekimiz var. Lar ve ler. Hal eklerimiz var. Belirtme, yönelme, bulunma ve ayrılma hal eki. Soru ekimiz ve iyelik eklerimiz bulunmakta. Zaten siz bunları biliyorsunuz. Birkaç hafta önce öğrenmiş olmamız lazımdı. Aa, tamam. <laughs> Ufak bir sorun yaşadık. Kuşumuz da uçtu. Şimdi böyle bir ağacımız var. Şimdi bu ağacın özelliği ne ki? Bazı kelimeler dallarında, bazı kelimeler de yerlerde. Yani o kelimeleri dallarını konduramamış, kabul etmemiş.
Çünkü yapım eki.
Yerde olan kelimeler neymiş?
Yapım eki.
Yapım eki almış kelimeler. Çok güzel biliyorsunuz ve hemen buldunuz ipucuyu. Ama ağacımızın kelimelerine biz bir bakalım. Şimdi burada zaman kelimesi var. Hepiniz görüyorsunuz. Şimdi zaman kelimesi herhangi bir ek almış mı?
Hayır.
Almamış. Yani ne durumunda?
Basit.
Kök olabilir mi? Herhangi bir ek almayan kelimeye kök diyoruz biz, değil mi? Burada kelimemiz kök. Kök durumunda. Kuş kelimesine bakalım.
Kök durumunda.
Bu da kök durumu. Herhangi bir ek almamış. Bir de başka bir kelimemize bakalım. Mesela burada balığın kelimesi var.
Bu da ek almış.
Ek almış değil mi? Birinci teki kişi benim balığım ekini almış. Peki bu yapım eki miydi, çekim eki miydi?
Çekim eki.
Çekim eki almış. Peki okuldan kelimesi hangi eki almış?
Ayrılma.
Ayrılma. Çok özür diliyorum. Elimi algıladı. Bu da çok çekim eki olarak geçiyor. Yani demek ki bu ağacımızın dallarındaki kelimeler ya kök halinde ya da çekim eki almış, yapım eki almamış değil mi? O zaman ben bu ağaca bir isim vermek istesem, bu ağacın ismi ne olur?
Kök ve çekim eki.
Olabilir ama konumuzla ilgili bir isim olsa.
Çekim eki.
Biz ne işliyorduk şu an?
Sözcüğün yapısı.
Basit sözcükler işliyorduk değil mi şu an? Peki ağacıma ben basit sözcükler ağacı diyebilir miyim?
Evet.
O zaman benim ağacımın adı basit sözcükler ağacı olsun. Olsun mu?
Olsun.
Tamam. Şimdi ağacın altındaki kelimeleri görüyoruz. Arkadaşınız az önce onlar yapım eki almış hocam dedi. Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Ağaç bu kelimeleri kabul etmedi ama benim bu kelimelere ait olan bir yer bulmam lazım. Sahipsiz kalmasın değil mi bu kelimeler? Kalmasın. Bu kelimeler uçmuş, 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 uçmuş ve bulut olma kararı almışlar. Şimdi bulutların içinde yerdeki kelimelerimiz yazıyor. Kitaplık, işçiler, savurmak ve gelişme. Değil mi? Şimdi şöyle bir size belki ipucu vermiş olabilirim tahtada. Şimdi bu ne? Buna biz ne diyoruz? Kitap.
Kitap.
Alttaki kitaplık. Şimdi kitaplık benim kitabı koyduğum raf ya da dolap şeklinde geçer değil mi anlam olarak?
Evet.
O zaman kitap kelimesi lık eki alarak farklı bir anlam oluşturmuş mu?
Evet.
Oluşturmuş. Çok güzel. O zaman ben lık ekine ne diyebilirim?
Yapım eki.
Yapım eki diyebilirim.
Yapım ekleri isim ya da fiil kök veya gövdelerine eklenerek onlardan yeni isimler ya da fiiller türeten ekti. Bunu da zaten 5. sınıfta öğrendik. Bu bulutlarımız kendilerini sayıca çok az bulmuşlar. Böyle olmaz. Basit kelimelerle türemiş kelimeler çoğul olmalı ki birlikte bir arada mutlu mesut yaşayabilsinler. O yüzden bence yağmur yağdırmalıyız demişler. Şimdi bulutlarımız yağmur yağdıracak, tamam. Ama peki bu bulutlarımızın özelliği ne ki ben bu bulutlara türemiş bulutlar dedim?
Çekim eki aldı.
Çekim eki mi, yapım eki mi?
Yapım eki aldı.
Yapım eki. Tamam, türemiş sözcüklerin birkaç tane özelliği var. Onlara ufakça değinelim. Zaten hepiniz biliyorsunuz yapım ekini. Kök ya da gövdelere yapım eki getirilerek oluşturan yeni sözcüklerdir. Bakın, yeni sözcük üretiyorum, türetiyorum aslında. Türemiş sözcükte en az bir tane yapım eki almalı. Bir tane olmalı. E peki iki tane olamaz mı? Üç tane olamaz mı?
Olabilir.
Olabilir. Mesela örneğimizde savurgan kelimesini görüyoruz. Şimdi savurgan kelimesi savmaktan, yani başımdan savdım diyoruz mesela biz. Savmaktan savurmak olmuş. Rüzgar esti ve savurdu. Çok para harcayan, işte ihtiyacı olmadığı halde oraya buraya para harcayan insana biz çok savurgan insan diyoruz. Bakın iki tane yapım eki almış ve iki kere anlam değişikliğine uğramış. Aynı zamanda biz türemiş sözcüklere gövde diyoruz. Bu da ek bir bilgi olarak kalsın aklımızda. Evet. Bulutlarımız yağmur yağdırmaya başladı. Tohumlarımız vardı bizim. Çiçek açması gerek. Çiçeklerimiz açmış değil mi? Görüyorsunuz. Şimdi çiçeklerin yapraklarında bazı kelimeler var. O kelimeleri bana söyleyebilir misiniz?
Evlilik, yol, yolcu, örtü, soru, tuzluk.
Evlilik, yolcu, örtü, soru, tuzluk.
Tamam. Şimdi bu çiçekteki, çiçeklerin yapraklarındaki kelimeler bulutlardaki kelimelere benziyor mu? Yapı bakımından bakın.
Evet.
Evet.
Benziyor. Neden benziyor?
Çünkü ikisinde de yapım eki.
Çünkü yapım.
Harika. Hepsi yapım eki almış değil mi? Mesela inceleyelim. Yolcu çiçeğimize bakalım. Şimdi yol bildiğimiz bizim arabanın ya da yayaların gittiği yol. Yolcu ise o yolu giden insana söylenir değil mi?
Evet.
O yüzden yeni bir anlam olduğu için bu kelime yapım eki almış, türemiştir.
Yapım eki.
Soru kelimesi. Sormaktan soru olmuş. Yani bu da yapım eki almış, bu da türemiş bir sözcüktür. Mesela tuzluk. Tuz bizim yemeklere kattığımız tat versin diye bir madde değil mi? Peki tuzluk ne?
Onun içine koyduğumuz bir kap.
Evet, tuzu koyduğumuz bir kap. O yüzden tuz kelimesi luk eki alarak ne olmuş?
Tuzluk.
Tuzluk olmuş. O yüzden ben tuzluk kelimesine de türemiş sözcük diyebilirim.
Biraz sorun yaşıyoruz tahtada. Olabilir. Bir daha açalım. Çok az bir yerimiz kaldı. Ondan sonra oyun oynayacaktık zaten. Size sormak istediğiniz soru varsa alabilirim. Eğer anlayamadığınız, kafanıza takılan bir şey. Bence harika gidiyoruz. Çok da güzel eğleniyoruz, değil mi? Son birkaç cümlemiz vardı. Basit kelimelerle türemiş kelimeler aynı cümle içinde bulunabilir mi sizce?
Evet.
Bulunabilir, değil mi? Şimdi onlara bakacağız. Bakalım cümlelerde karşımıza nasıl çıkıyorlar. Evet. Şimdi bir cümlede hep beraber mutlu mesut yaşayalım demişiz. Bakalım bizim burada 5 tane cümlemiz var. Bir iki tanesine baksak zaten hemen kavrarsınız diye düşünüyorum. Şimdi bahçedeki çiçekleri sulamak için kovamı su ile doldurdum cümlesine bakalım. İki farklı renk görüyorsunuz. Biri yeşil, biri pembe. Şimdi yeşil kelimelere bakalım. Bahçedeki çiçekleri, kovamı ve su kelimeleri. Sizce türemiş mi olabilir, basit mi olabilir? Şimdi bahçedeki kelimesi hangi ekleri almış?
D.
D ve ki, değil mi? Peki bunlar yapım eki mi, çekim eki mi?
Yapım eki. Çekim eki.
Çekim eki bunlar. O yüzden ben bahçedeki kelimesine ne diyebilirim?
Basit.
Basit. Basit. Bahçedeki kelimeler basit bir kelimedir. Çiçekleri peki? Çiçek, çiçekler, çiçekleri.
Çekim eki.
Çekim eki almış. O zaman basit kelime. Pembe kelimelere bakalım. Mesela sulamak kelimesi.
Sudan lamak olmuş, o yüzden yapım eki.
Evet, yapım eki almış. Ben yapım eki alan kelimelere ne diyordum?
Türemiş.
Türemiş kelimeler. O yüzden sulamak kelimesi türemiş kelimedir, değil mi? Yani ben buradan ne anlayabilirim? Yeşil renkli olan kelimeler basit, pembe olanlar türemiş kelimeler.
Basit.
Diğer cümlelere de bakalım. Mesela Caner gözlük kullanıyor. Farkındasınız da bu arada tek gözlüklü olan kişi benim. Çünkü gözlüğü herkes biliyor, değil mi? Yani bizim net görmemizi sağlayan bir araç. Gözüme takıyorum. Gözüm için kullanıyorum. Gözden gözlük olmuş.
Yapım eki.
Yapım eki.
Yapım eki.
Yani türemiş sözcük.
Türemiş.
Evet. Kullanmak kelimesine bakalım.
Çekim eki.
Hiç yapım eki almış mı?
Hayır.
Almamış. O zaman ben bu kez basit kelimeler diyebilirim.
Basit. Basit kelime.
Tamam, örneklerimiz bence bu kadar yeter. Çünkü bir an önce oyunumuza geçelim. Son olarak şöyle bir resmimiz var. Hikayemiz buraya kadardı. Gördüğünüz üzere basit sözcükler ağacıyla türemiş sözcükler bulutu ve çiçekleri hep beraber mutlu mesut aynı cümlede yaşayabiliyorlar. Sunumumuz bu kadardı. Şimdi sizinle oyun oynayacağız. Oyunumuz bence basit hem de eğlenceli. Evet. Tahtayı büyütelim. Şimdi ben hiçbir şeye karışmıyorum. Sizden tek istediğim şey bazı kelimeler gelecek. O kelimelerin basit mi türemiş mi olduğunu bulacaksınız. Ama neden basit, neden türemiş sizden açıklamanızı istiyorum, olur mu? Örneklerimizi zaten çok defa açıkladınız. Bence oyunda da bunu yapabilirsiniz. Oyunu başlatıyorum. Çok güzel ilkbahar bir havasında, dağlarda kar olsa da. İlk kelimemiz duvarlar. Kim yapmak ister sırayla gidelim. Bu tarafı söz almadan önce buradan başlayalım. Senden başlayalım.
Duvar eki almış. O zaman yapım eki.
Şimdi lerle hangi ekti?
Çekim.
Çekim eki. Peki biz çekim eki alana ne diyorduk? Türemiş mi, basit mi?
Basit. Basit.
Basit. O zaman duvarlar kelimesi ne oluyor?
Basit.
Bakalım doğru mu? Doğru. İkinci kelimemize geçiyoruz hemen. Balıkçı.
Balıkçı. Lık yok. Çığ ekini almış.
Evet.
Çığ ekini almış. Çekim eki. Yok, yapım eki almış. Türemiş.
Doğru mu sizce?
Evet.
Balıktan balıkçı olmuş. Yani balığı tutan adama, insana biz balıkçı diyoruz değil mi? O yüzden türemiş kelimedir. Üçüncü kelimemize geçiyoruz. Pilav.
Basit. Çünkü
Harika. Neden basit peki?
Hiç eki almadığı için.
Yani ne durumunda?
Kök.
Harika. Mükemmel.
Dördüncü kelimemiz Ahmet. Ahmet dedim mi anladım? Tamam. Sevdim.
Sevden dim olmuş. Sevmekten yani dim olmuş. O zaman türemiş dim eki.
Sence dim eki yapım eki mi, çekim eki mi? Evet.
Çekim.
Çekim neden? Çünkü sevdim.
Anlamı değiştirmiş.
Yani geçmişte sevmiştim ben onu. Herhangi bir anlam değişikliğine uğruyor mu? Uğramıyor. Dün sevdim, bugün sevdim, bugün sevdim.
O zaman basit.
Yani basit kelime. Evet. Beşinci kelimemize geçelim. Şekerli. Sanki buna benzer bir çiçeğimizde vardı bir kelime.
Şekerden şekerlik olmuş. Yani türemiş.
Bakalım doğru mu? Doğru. Altıncı kelimemize geçelim. Dişlerim.
Dişlerden dişlerim olmuş. Türemiş.
Diş, dişler. Senin ağzında bir tane mi diş var yoksa fazla mı?
Fazla. O yüzden basit.
Değil mi? Sadece çoğul ekiyle birinci iyelik eki almış. Benim dişlerim. Basit. Vatandaşlık. Biraz zor bir kelime geldi ama bence yapabilirsin.
Vatandan vatandaş olduğu için türemiş.
Türemiş. Peki başka bir ek daha almış mı?
Lık eki almış.
Yani iki tane
Türemiş.
yapım eki aldığı için ben bu kelimeye türemiş diyorum.
Türemiş.
Doğru. Gezgin.
Gezmekten gezgin olmuş. O yüzden türemiş.
Harika. Bence mükemmel gidiyoruz. Azıcık yardım etsem de sizlere. Beklemek kelimesi. Son iki kelimemiz var. Biri beklemek. Bunu hep beraber cevap verelim. Basit mi türemiş mi?
Beklemekten
Cevap basit.
Basit.
Basit. Neden basit? Ve yüksek sesle
Çünkü
değil mi? Yapım eki almamış. Doğru. Son kelimemize geçiyoruz. Oyuncaklar. Bunu da hep beraber cevaplayalım.
Türemiş.
Neden türemiş?
Çünkü oyuncaklar olmuş. Birçok.
Oyundan, bakın bu kelime birazcık böyle sizi yanıltabilir. Oyuncaklar kelimesi oyundan oyuncak olmuştur. Oyun, oyuncak. Sen oyuncaklarla oyun oynarsın. Oyun oynadığın aletlere oyuncak deriz. O yüzden
Türemiş.
türemiş. Oyunumuz bitti ve 10'da 10 yaptık. Hem de 4 dakika 20 saniyede. Harika bir oyun muydu?
Evet.
Eğlendik mi?
Evet.
Evet.
O zaman bu başarıdan ötürü hepimiz böyle birbirimizi bir alkışlayalım. Aklınızda sormak istediğiniz bir soru varsa, takılan bir şey, ben sorularınızı cevaplandırabilirim. Dinlediğiniz için, dersime aktif bir şekilde katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim.